Selam gençler. 2023 yılında Path of Exile oynanır mı veya artık Path of Exile'e başlamak için geç mi kaldı? Şimdi size Path of Exile'ı anlatacağım. Ben Path of Exile'ı 4 senedir oynuyorum. Oyunda 4000'den fazla saatim var ve oyun için rehberler yapıyorum. Path of Exile hakkında çok fazla yayılan yanlış bilgiler var veya Path of Exile oynayanlar biraz oyunu abartıyor bu Path of Exile oynamayan kişilere. Şimdi size PoE'ye başlanır mı başlanmaz mı bunları anlatacağım. Öncelikle bu Path of Exile bir MMO oyunu değil. Eğer bir MMO oyunu arıyorsanız bu oyun o oyun değil. Bu oyun bir action RPG oyunu. Yani bu oyunda PvP, ne bileyim pazar kurma, klan kurma, klan savaşı yapma, base kurma, onları geliştirme öyle bir şey yok. Bu oyun tamamen single player üzerine bir oyun ama arkadaşlarınızla oynamak isterseniz veya başka birilerini buldunuz onlarla oynayabiliyorsunuz. Size bu oyunda kısıtlamıyor. PvP ile alakalı oyunda bir tane bölge var sadece. Böyle 1v1 attığınız, eğlenmek isterseniz oraya gidiyorsunuz. Oraya da kimse gitmiyor. Oyunda böyle 4 kişiye toplanıp girdiğiniz dungeon veya 20 kişiye toplanıp girdiğiniz raid tarzında hiçbir şey yok. Oyun tamamen action RPG, tamamen single player üzerine bir oyun. Oyun pay to win mi peki? Çünkü niye? Oyun ücretsiz bir oyun. Ücretsiz oyun olunca genelde bu soru akla gelir. Oyun pay to win mi diye. Ben burada size çok dürüst cevap vereceğim. Bu oyun pay to win değil. Bu oyunda kazanabileceğiniz bir şey yok. Bu oyun size şunu satmıyor. Bunu alırsan karakterin daha güçlü olur. Bunu alırsan daha hızlı level kasarsın. Veya bir item var. Bak bu itemi gel ben sana pazarda satıyorum tarzında bir şey demiyor. O konuda bir pay to win'lik yok bu oyunda. Ama bu oyun göründüğü kadar da ücretsiz değil. Bunu söyleyeyim. Bu oyun ücretsiz. Peki nasıl para kazanıyor? Oyun skin satarak para kazanıyor ve stash tab satarak para kazanıyor. Nedir bu stash tab'ler? Oyuna girdiğinizde size 4 tane tab veriyor. Bu sizin kutunuz oluyor itemleri koymanız için. Bu kutuda da 4 tane sayfa oluyor. Bu sayfalar bir yerden sonra yetmemeye başlıyor. Bir yerden sonra artık daha fazla sayfa, yani daha fazla stash tab almak istiyorsunuz. Oyunda size bunu o zaman diyor ki gel kardeşim ben sana satayım. Öyle satıyor. Bunu tabi oyunun başında çok fark etmezsiniz. Oyunu genelde bir 80 saatle 100 saat arası oynadığınızda bu sıkıntı olmaya başlar. Oyunda başladığınızda çok sıkıntı çekmezsiniz. O yüzden de başlaması ücretsizdir bu oyun. Sadece sonrasında eğer artık oyunu oynamaya karar verirseniz, oyunda eğlenirseniz size der ki ya bak kardeşim sen bu oyunda eğlendin, artık bu kadar da oynadın. Stash tab almak istersen burada stash tab var, kasanı büyüt istersen diye senden para ister. Başta almanız gereken bir iki tane var. Eğer en düşük kasaları alacaksanız, yani en düşük stash tab'leri alacaksanız onlar genelde 80-90 TL'den başlıyor. Ben ömür boyu çok rahat bir şekilde oynamak istiyorum diyorsanız da 170 TL gibi oluyor. Bu da Epic Games fiyatları bu arada. Bu oyunda stash tab alacaksanız Epic Games'e bakmanızı tavsiye ederim. Ha almak zorunda mısınız? Değilsiniz bu arada. Hani hiç tab almadan bu oyunu oynayabilirsiniz ama zorlanırsınız. Yeni hesap açmanız gerekir. Yeni karakter açmanız gerekir. Onların stashlerini kullanırsınız. O şekilde çözümler üretebilirsiniz. Ama oynarken rahat rahat oynamak istiyorsanız sizden bu stash tab'leri almanızı ister. Bu şekilde de para kazanır. Oyunun skinleri de güzel bu arada. Oyun çok fazla skin yapıyor. Çok fazla supporter pack yapıyor. Böyle toplu skin paketlerinin oldu. Onların da para kazanmaya çalışıyor. Yani oyun pay to win değil. Oyun ücretsiz mi? Ücretsiz ama kısmen ücretsiz. Bir yerden sonra sizden para istiyor rahat bir şekilde oynamak için.
Peki bu oyundaki amaç ne? Çünkü PvP yok, dungeon yok, raid yok. Sadece single player oynuyorsun. Bu oyundaki amaç ne peki? Bu oyundaki amaç şöyle. Bu oyunda 6 tane class var. Hepsinin 3 tane alt class'ı var. 100'den fazla ana skill var. 100'den fazla yardımcı skill var. Bunları birleştirip build yapmak. Bu build'lerle de oyunda haritalar yapmak, endgame bosslarını kesmek. Bu haritalarda da sürekli farklı farklı contentler var. O contentleri yapabiliyorsunuz. Yani içerikler var. Bu oyuna her 3 ayda bir yeni içerik geliyor ve bu uzun zamandır oluyor artık. Yani 7-8 senedir olan bir olay bu. O kadar çok fazla içerik var ki oyunda sürekli yeni bir şey bulabiliyorsunuz. Bu oyunda oynayacak, öğrenecek. Bu oyunda öyle sizi eğlendiriyor. Bu oyun biraz karmaşık bir oyundur. Çünkü oyun yıllardır olan bir oyun ve içinde çok fazla içerik birikmiş bir oyun. Fakat şöyle bir şey de var. Siz öğrenmek istemiyorsanız bir şeyi öğrenmeyebiliyorsunuz. Yani ben sadece bunu merak ettim, bunu öğrenip deyip o içeriği öğrenebiliyorsunuz. Sonra diğerini öğreniyorsunuz. Sonra diğerini öğreniyorsunuz. Ben bunun hoşuma gitmedi derseniz onu hiç öğrenmeyebiliyorsunuz. O yönde bir şeffaflığı da var. Yani amaç karakterler yapmak, build'ler yapmak, bu build'lerle birlikte maplerde, haritalarda dönmek, currency kasmak ve endgame'de bir sürü boss'u var. O boss'larla savaşmak. Şimdi bu oyunda içerik geliyor. Her 3 ayda bir. 3 ayda bir yeni içerik geldiğinde ligler sıfırlanıyor. Yani herkes sıfırdan başlıyor ve herkes eşit şartlarda başlıyor. Ekonomisi sıfırlanıyor. Taze bir ekonomi oluyor. Asıl zevkli kısmı da zaten bu oyunun bu. Şimdi burada diyebilirsiniz yani 3 ayda bir sıfırlanıyor. Bizim karakterlerimize ne oluyor? O karakterlerinizde hiçbir şey olmuyor. Eğer oynamak isterseniz o karakterlerle hala oynayabiliyorsunuz. Ben oyuna 4 sene önce başladım demiştim. O zaman başladığım karakterim ve o zamandan beri biriktirdiğim bütün eşyalarım hepsi duruyor. İstersem girip onlarla oynayabiliyorum. Ama oyun sana bu diyor ki al git bunları standart diye özel bir lig açmış, orada oyna. Biz sana 3 ayda bir yeni lig getireceğiz. Yeni mekanik getireceğiz. Yeni challenge'lar getireceğiz. Bu challenge'larda yaparsanız size oyun içi skinler veriyor. Bunları denemeniz için sana 3 aylık yenilik getiriyorum diyor. Ve her 3 ayda bir bunu yapıyor. Bu oyunda hiçbir zaman content bitmiyor, onu söyleyeyim. Yani bu oyunu oynarsanız her 3 ayda bir yeni içerik alacağınızın garantisi var. En kötü bazen bir ay uzuyor. 4 ayda bir yeni içerik alacağınızın garantisi var. Bir de bu oyun şöyle bir oyun. Şimdi dedim ya, karakterinizi sıfırlaması size kötü gelebilir. Normal bir şey. Ben oyuna başladığımda bana da kötü geliyordu. Ama bu oyun bunu çok güzel yapıyor. Çünkü bu oyunda bir karakteri böyle bir ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay oynamıyorsunuz. Bir karakteri 1,5-2 hafta oynuyorsunuz en fazla. Ona göre ayarlanmış. Karakterinizi böyle 1,5-2 hafta oynayınca artık son seviyeye getirmiş oluyorsunuz. Currency'lerinizi kasmış oluyorsunuz. Diyorsunuz ki ben farklı bir karakter yapayım. Başka bir şey oynuyorsunuz. Başka bir şey oynuyorsunuz. Bir 4-5 karakter oynadıktan sonra zaten size yetiyor o lig. Ve artık yeni ligi beklemeye başlıyorsunuz. Yenilik geliyor. Her şey sıfırlanıyor. Sıfırdan başlıyorsunuz. Yine o heyecan oluyor. Böyle sanki yeniden başlamışsınız heyecanını veriyor size. Yeniden başlıyorsunuz. Oyuna yama güncellemeleri geliyor. Skill'ler değişiyor. Class'lar değişiyor. Yeni build'ler çıkıyor. Onları deniyorsunuz. Bu sefer de onlarla build yapıyorsunuz. Onları oynuyorsunuz. Onları yapıyorsunuz. Sonra yenisi geliyor. Bu oyun böyle sürekli oynanan bir oyun değil. Bu oyunu 3 aylık var dedik.
Bir ay, iki ay herkes oynuyor. Son ayında genelde insanlar biraz ara veriyor. Sonra bir ay sonra yenilik gelince tekrardan başlıyorlar. Yani bu sürekli oynanmıyor ama size sürekliliği vaat ediyor. Gel kardeşim bana 1-2 ay oyna. Sonra bir ay ya da işte ne zaman bıraktıysan yenilik gelinceye kadar biraz ara ver, git diğer oyunları oyna. Ben sana yeni ligi, yeni mekanikleri hazırlıyorum. Onlar hazır olduğunda gel benim oyunumu tekrar oyna. O şekilde çalışıyor bu oyun. Her 3 ayda bir size içerik sunma garantisi veriyor. Peki bu oyun ikincisi çıkacak. Onu duymuşsunuzdur belki veya bir yerlerde görmüşsünüzdür veya ilk defa buradan duyuyorsunuzdur. Path of Exile 2 çıkacak. O zaman ne olacak? Path of Exile 2 yeni bir oyun olmayacak. Bu oyunun remake hali gibi olacak. Sadece oyunun güncellemesi olacak. Oyuna çok büyük bir güncelleme geleceği için ismini Path of Exile 2 koymuşlar. Yani bu Overwatch 2 gibi düşünebilirsiniz veya ne bileyim bu Counter Strike'e yeni bir güncelleme geliyor. Onun gibi düşünebilirsiniz ama çok daha büyüğü böyle. Oyunda çok fazla yeni şey değişiyor. Oyuna 17 tane yeni class geliyor. Sistemler değişiyor ama oyun hala aynı oyun. Şu an açtığınız karakterler veya benim 4 sene önce açmış olduğum karakterler, itemler, almış olduğum bütün oyun içi satın alımlar hepsi ikinci oyuna geçecek. O büyük güncellemeye geçecek. O geldiğinde böyle sıfırdan başlama gibi bir durum olmayacak. Path of Exile 2 de öyle, yani yeni bir oyun değil, sadece büyük bir güncelleme. Bu Path of Exile'e başlamayı düşünüyorsanız bu arada bu oyun biraz karışık bir oyundur. Benim başlangıç rehberim var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Path of Exile'da başlarken sizin aklınıza gelebilecek bütün sorulara cevap vermeye çalıştım bu rehberde. Onu takip edebilirsiniz. Bu oyunda İngilizceniz yoksa sıkıntı çekebilirsiniz. Çünkü oyunda Türkçe dil seçeneği yok ve karışık bir İngilizcesi var. Biraz İngilizce istiyor bu oyun. Ama benim kanalımda Türkçe olarak çoğu şeyin anlatımı var. Onu takip edebilirsiniz. O videolara bakabilirsiniz. Veya benim Discord'a gelip Discord'da yazılı rehberler de var. Onları takip edebilirsiniz. Hiç olmazsa Discord'dan bana soru sorabilirsiniz. Path of Exile genel olarak böyle bir oyun. Bu videoyu yapmaktaki amacı Path of Exile'ı görüp yıllar önce başlamış veya zor geldiği için bırakmış, anlamadığı için bırakmış olan kişiler varsa veya ben ikinci oyunu bekliyorum o zaman başlayacağım gibi düşünceleriniz varsa burada biraz daha cevap bulmuşsunuzdur. 7 Nisan'da yenilik geliyor. Path of Exile Crucible Ligi başlıyor. Herkes sıfırdan o zaman başlayacak. Eğer başlamak istiyorsanız o zaman başlayabilirsiniz veya şimdiden başlayıp oyunu biraz öğrenmeye çalışabilirsiniz. O zaman daha rahat bir başlangıç yapmak için. Benim şimdilik Path of Exile ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Sizin sorularınız varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda ben size cevap veririm. Benim şimdi diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.